Perfect.
Are Atif Chahechouhe and uh, Manuel de Costa.
Manuel de Costa, Atif Şeşo ve Manuel de Costa'nın hani favori oyuncuları olduğunu söylüyor. dört sene önce e, Almanya'daki bir Sivaslı hemşerimiz sayesinde tanışıyor Sivasspor'la. Onun ardından da işte Sivasspor fanatiği olmaya başlıyor. Hemen ardından bir dövme yaptı. Biraz önce gördüğünüz gibi tabii dövmesi var. Ee, ondan sonra Sivas'ta sürekli hani iletişim halindeydik. Yani gerek sosyal medyada gerek işte e, haberler olsun sürekli takip ediyordu. Ee, çok gelmek istiyordu. E, bugün nasipmiş geldi. Ee, bir dört gün bizim misafirimiz olacak. Onun ardından seni tekrar bekliyoruz inşallah.
I hope and I think Sivas wins three to one.
Düşüncesi Sivasspor'un bugün iki bir kazanacağı yönünde.
Şampiyon Sivasspor Kardeş!
Thank you.
Sivasspor Kardeş!
Bravo.